Merhabalar, Uşak Üniversitesi Ulubey Meslek Yüksekokulu YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben okulumuzun optisyenlik programı öğrencisi Adem Enes Keleş. Atölyemizdeki aletleri incelediğimiz bu serimizde geçtiğimiz videomuzda dijital fokometremizi incelemiştik. Bugün ise Essilor'un Delta 300 model dijital cam kesme makinesini inceleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim.
Bugünkü videomuzda dijital cam kesme makinemizin genel olarak kısımlarını ve montaj sırasında dokunmatik ekranda gördüğümüz nesnelerin ne anlama geldiğini basit bir şekilde anlattıktan sonra cam kesimi ile montajını göstereceğim. 1 numarada kesim haznemizi görüyoruz. 2 numarada merkezleme ve vantuzlama haznemizi görüyoruz. 3 numarada dijital dokunmatik ekranımızı görüyoruz. 4 numarada açma ve kapama anahtarımızı görüyoruz. 5 numarada konnektörler yani güç girişlerini görüyoruz. 6 numarada fanımızı görüyoruz. Bunların yanı sıra dijital ekran için bir adet kalem, merkezleme ve şablon okuma haznesi için bir adet reflektör, vantuzlama işlemi için fikse elemanı dediğimiz bir büyük bir küçük olmak üzere vantuz ve petleri. Menü ekranı. Öncelikle okutacağımız şablonun tarafını seçiyoruz. Daha sonra okuma tipini seçiyoruz. Sağ şablon okutma, sol şablon okutma, sadece sağ şablon okutma, yani sadece tek sağ cam vantuzlama ve kesmek için. Sadece sol şablon okutma, yani sadece tek sol cam vantuzlama ve kesmek için. Daha sonra çerçeve tiplerine geçiyoruz. Metal çerçeve, plastik çerçeve, optil çerçeve, nilor çerçeve ve faset çerçeve. Daha sonra okutma modunu seçiyoruz. Demo cam ya da kesilmiş cam veya şablon. Şekle uygulanan boyut büyütmeyi seçiyoruz. Cam ile çerçeve arasındaki boşluğu azaltmak için bu menüyü kullanarak şeklin boyutunu arttırabiliriz. Birinci şekil demo cam ile çerçeve arasındaki boşluğun olmadığını gösterir. İkinci şekil demo cam ile çerçeve arasında çok az boşluk olduğunu gösterir. Üçüncü şekil demo cam ile çerçeve arasında önemli bir boşluk olduğunu gösterir. Seçimlerimizi yaptıktan sonra reflektörü yerine yerleştiriyoruz. Reflektörün üzerine elimizde bulunan demo camı yani kesilmiş camı yerleştiriyoruz ve okuma işlemini başlatıyoruz. Okuma işlemi tamamlandıktan sonra karşımıza merkezleme ve vantuzlama işlemlerinin olduğu ekran geliyor. Bu ekrandaki değerleri demo bir montaj yaptığımız için değerleri de demo olarak giriyoruz. Daha sonra vantuzlama bölümündeki tüpü aşağı indiriyoruz. Küçük bir çerçeve kullandığımız için vantuzu küçük olarak seçiyoruz ve hazırlıyoruz.
Vantuz hazırladıktan sonra yuvaya yerleştiriyoruz. Tüpü yukarı çekiyoruz ve lensi tüpün üzerine yerleştiriyoruz. Lensimizi yani camımızı merkezledikten sonra vantuzlama işlemini yapıyoruz. Vantuzlama işlemi bittikten sonra şeklimizi kesici ekranına çağırıyoruz. Kesici ekranında demo camımız sağ cam olduğu için sol camı seçiyoruz. Lens ham maddeleri: organik cam, polikarbon cam, yüksek indeksli cam, Trivex cam, mineral cam, tribrid cam. Kesim türleri: balık sırtı, nilör ve düz kenar. Matkap etkin. Biz faset kullanmadığımız için bunu etkin değil olarak işaretliyoruz. Kesim modu otomatik ve manuel mod. Kesim hassasiyeti, standart kesim ve star kesim. Parlatma, polisaj etkin, polisaj devre dışı. Ön yüzey ve arka yüzey kenar yumuşatma ayarları. Ayarlarımızı yaptıktan sonra lensimizi makineye yerleştiriyoruz. Kapağımızı kapatıp sıkıştırma tuşuna bastıktan sonra kesim başlatma tuşuna basıyoruz ve cam kesme işlemimizi başlatıyoruz.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim çanlarınızı açmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.